İşitme cihazı merkezleri Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı, denetimli ve ruhsatlı merkezlerdir. Merkezde işitme cihazlarının satışı, uygulaması, işitme cihazının kontrolü, bakımı ve servis hizmetleri verilir. Bu kuruluşlarda merkezin tüm faaliyetlerinden sorumlu olan bir sorumlu müdür bulunur. Sorumlu müdürler uzman odyolog, odyometrist ya da Sağlık Bakanlığı'nın sertifika verdiği kişiler olabilirler. Ayrıca merkezde işitme cihazı uygulayan Sağlık Bakanlığı tarafından çalışma belgesi düzenlenmiş yetkili personel bulunur. İşitme cihazı uygulamaya yetkili personeller uzman odyolog, odyometrist ya da sertifikalı olmak zorundadır. Sizler de sağlıklı bir işitme cihazı uygulaması ve yasal haklarınızın devlet güvencesinde olabilmesi için Sağlık Bakanlığı onaylı işitme merkezlerini tercih edin. Sağlıklı günler dileriz.